Ben şu sandalyeyi alayım.
Ceren amca.
Şu sandalyeyi alabilir miyim?
Ben Uğur'u bir taksiye bırakacağım. Oradan da Hilmi Usta'nın atölyede işim var. Yardıma ihtiyaç var mı?
Yok yok, biz hallederiz oğlum, sen işine bak. Tamam.
Ben buradayım ben.
Şuayip burada ya.
Eyvallah Şuayip abi.
Teşekkür ederiz doktorum. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Var ya şu
Ne oldu? Niye getirdiniz geri?
Getirecekler tabii enişte, bir dünya para saydık izne masasına sandalyesine ver.
Ben size hata yapıyorsunuz demiştim değil mi?
Efendim bize verilen emir bu.
Emir tabii emir. Emir büyük yerden. Gördü zalimin zulmünü.
Ödediğimiz cezaları da geri ödeyeceksiniz biliyorsunuz değil mi?
Ödeyecekler baba. Hepsini ödeyecekler. Hepsini tek tek ödeteceğim. Ben Şuayip. Ben bugüne gitmiş gençliğimi ödeteceğim baba.
Şuayip. Tamam evladım, ortak zaten gergin.
Yok baba, sakin makin olamam. Ben sakin olamam. Biz haklıyken haksız duruma düşürdüler bunlar.
Şuayip'ciğim boş ver, takma kafana. Biz Allah'a havale ettik onları ya. Aa.
Yok yok, ben havale falan etmiyorum. Yavaş.
Şuayip.
Masalar gelmiş.
Yavaş çizmeyin, yavaş.
Ay papatyama basma. Ay papatya.
Ya ne papatyaymış bu da yahu.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Yavaş.
Şöyle baksana. Buraya gelirken Gülcü tanımadı beni. Niye? Ya Asaf yine bir şeyler planlıyor falan dedi. Gelene gidene dikkat edin dedi. Yabancılardan şüphelenin, ne bileyim sesi kötü geliyordu.
Ya arkadaş biz sürekli bununla mı uğraşacağız ya? Gidelim polise şikayet edelim ya.
Yok olmaz, iyice üstümüze çekeriz. Ya bu arada ben Ateş'e bir şey söylemedim ama.
Yok yok söyleme zaten. Ne diyeceğiz çocuğa? Ya babanın eli sürekli yakamızda bizle uğraşıyor mu diyeceğiz yani? Yok bizim kendimiz halledeceğiz bu işi.
Ya öyle de çocuktan saklıyoruz.
Bir şey soracağım ya. Bu kadın niye seni arıyor?
Efendim anlamadım.
Şimdi Ateş benim evimde kalıyor. Gelini benim yanımda çalışıyor. Ama kadın tutup seni arıyor. Hayır. Bunun altında bir numara olmasın?
Ha, yok canım, dükkanın numarasını almıştı benden. Herhalde antikaya falan merak var. Ondandır aklına öyle gelmişti. Ya ne bileyim ben oğlum ya. Allah Allah.
Biz de dikkatli olalım ya. Öyle bir şey yapmayalım.
Tamam olalım. Hadi gel şunları yerleştirelim.
Hilmi Usta! Bu benim sipariş ettiğim parçalar geldi mi?
Geldi geldi. Bir iki bir şey geldi, o arkada onların.
Heh, güzel. Çok oyalandım Hilmi Usta, çok. Gerekirse gece gündüz çalışacağım. Bu co-pilotluktan sonraki ilk yarışlara benim canavarı hazır etmem lazım.
Ya oğlum bu co-pilotluk da sana yakışmadı be oğlum ya. Bizim de elimizde avucumuzda bir şey yok ki sana yardımcı olalım. Seni şu co-pilotluktan vazgeçireyim yani.
Ah be Hilmi Ustam, laf mı şimdi söylediğim? Ya sen bana elinden gelenin fazlasını yaptın zaten, sağ ol. Ya bana çatını açtın. Arabamı bitirmem için yardımcı da oluyorsun. Yeri geliyor kayınpederim de oluyorsun. Söyletme şimdi. <laughs> Daha ne yapacaksın? Sağ ol.
Ateş oğlum, ben arabayı teslim etmeye gidiyorum.
Tamam tamam, eyvallah. Ha, bu parçalar neredeydi abi?
Arkada arkada.
Tamamdır.
Ayşen kızım, hoş geldin. Hayırdır?
Hoş bulduk Hilmi amca. Ateşe bakmıştım ama.
Aa, burada üstünü değiştiriyor galiba. Şimdi gelir o. Ateş!
Ateş sen beni neden görmezden geliyorsun? Hayırdır? Ayrıca neden kaçar gibi gittin?
Kim gitti? Ben mi gittim? Ayşen asıl sen bir triplere girdin. Uğur'a teşekkür bile etmeden çıkıp gittin.
Aa, ben mi yaptım öyle bir şey ya? Ben kıskanç mıyım Ateş?
Ayşen sen iyi misin? Ben sana biraz önce kıskançsın mı dedim?
Demedin.
Ee?
Demedin ama ima ettim. Ben anlamadım mı Ateş? Anladım ben. Ayrıca sen bana neden böyle davranıyorsun ya?
Bunca zaman bir hayalin peşinde koşup vaktimi boşa harcadığımı anladım o yüzden.
Öyle mi? Bir dakika, bir dakika. Yani sen bütün bu yaşadıklarımızı zaman kaybı olarak mı görüyorsun gerçekten? Ayrıca yani bu kadar dert...
Ayşen. Bak benim sana gece anlattıklarım bir kulağından girmiş, ötekinden çıkmış anlaşılan. Herkesin derdi kendine büyük Ayşen. Tamam. Benim de derdim bu arabayı bir an önce hazırlayıp yarışlara sokmak. Kaybettiğim itibarı geri kazanmak. Şimdi başka bir şey yoksa izninle değerli vaktimi arabamla ilgilenerek geçirmek istiyorum. Efendim Uğur'cum? Ha bu şey sahildeki restoran mı? Hani hep gittiğimiz. Keşke herkes senin kadar ince düşünebilse. Tamam tamam. Akşam görüşürüz. Evet Ayşen Hanım. İşte böyle. Kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara. Sen bana aşkını itiraf edene dek böyle gelip gelip gideceksin yanıma. Gençler! Bir yardım edin Ateş abinize de şu arabayı içeri alalım hadi.
Ya gerçek aşksan?